Bugün size özellikle Uzak Doğu'ya gittiğinizde çok fazla karşılaşacağınız bir çay çeşidini, oolongları anlatmak istiyorum. Şimdi oolongları aslında en basit şekliyle siyah çay ve yeşil çaylar arasında konumlandırabiliriz. Nedir bunun farkı? Oksidasyon derecesi siyah ve yeşil arasında, yani minimum %30, maksimum %70 oksidasyona uğramış olması gerekiyor üretim esnasında bu çayların. Düşük oksidasyonlu olanlar daha yeşil renkte, burada gördüğünüz gibi. Yüksek oksidasyonlu üretilenler de daha koyu renkte, siyaha yakın bir koyulukta oluyor. Şimdi bu esnada da hemen ben çayımı demlemek istiyorum. Şimdi bu çaylarda aroma gelişimi için, ki oolongların gerçekten çok özel aromaları vardır. Yeşil olanlarında biraz daha çiçeksi, siyah olanlarında ise daha böyle baharatımsı aromalar olur. En iyileri de Çin'in Fujian bölgesiyle Tayvan'ın Alishan Dağları'nda üretilir. Şöyle hemen bunu gördüğünüz gibi toprak bir kabın içinde demliyorum ve mümkünse çok ufak miktarlarda demleyip küçük küçük servis etmek lazım. Tayvan'da geleneksel olarak şu şekilde servis ediliyor. Bu gördüğünüz uzun bardak sadece koklamak için kullanılıyor. Çayı kokladıktan sonra demliğin içine boşaltıyorsunuz ve sonrasında servis için şu bardağı kullanıyorsunuz. Ben bugün çayımı Paşabahçe'nin Vela bardağında servis ediyorum. Hani demiştim ya, minik bardaklarda mümkünse tek seferlik demleyip servis edin diye. Bu da tam ona uygun. Afiyet olsun.